Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yalancı baklava yapacağız. Kendini baklava zanneden bir tatlı. Gerekli olan malzemelerim: 3 su bardağı unum var, 1 su bardağı nişastam var, 1 su bardağından bir parmak eksik kavrulmuş kadayıfım, 1 su bardağı cevizim var, 1 su bardağı yoğurdum, 1 su bardağı sıvı yağım, 1 kabartma tozum, 1 yumurtam, 1 fiske tuzum var. 50 gram kadar tereyağım var. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Baklava açmaya zamanı olmayanlar için çok kolay, güzel bir tarif. Şöyle 50 gram kadar tereyağım var arkadaşlar. Tereyağımı aldım karıştırma kabına. Üzerine nişastasını, bir adet kabartma tozunu, şöyle çok az bir fiske tuz, bir yumurta, bir bardak sıvı yağ. Baklava lezzetinde oluyor. Güzel bir tatlı. Şöyle bir güzel karıştıralım. Benim tereyağım tamamen yumuşadı. Çok oldu çıkaralı. Çok kolay karışacaktır. Şöyle bir güzel karıştıralım. Yoğurt yerine süt de kullanabilirsiniz. 3 bardak unumuzu kontrollü olarak ekliyoruz her zamanki gibi. Bu unun hepsini alacak. Sert bir hamur yapmıyoruz arkadaşlar. Kavrulmuş kadayıfımızı ve bir su bardağı cevizimizi. Ceviz yoksa fındık, fıstık, herhangi bir kuru yemişle de yapabilirsiniz. Biraz daha karıştıralım. Biraz da elle karıştıralım arkadaşlar.
Hamurun yoğunluğunu görün istedim şöyle elimde. Siz cevizleri daha büyük, daha küçük kendi zevkinize göre kırabilirsiniz. Ve hamurumuzu üzerine koyacağız. Elimizle bastıracağız. Düzgün bir şekil verene kadar böyle keseceğiz. Herhangi bir şekilde kesiyoruz. Siz nasıl arzu ederseniz, ister kare, ister baklava dilimi. İstediğiniz şekilde keseceğiz. Ben baklava şeklinde kesmek istiyorum. Tatlımızı kesmesi bitti. Şimdi kızdırdığımız fırına gidiyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şerbeti için 2 bardak şekerim var burada. 3 bardak oldu. Aynı bardak ölçüsüyle 3,5 bardak su koyuyoruz. Ve hemen ocağımıza alacağız. Şöyle 3,5. Kaynamaya başladığı zaman birkaç damla limon ilave edeceğiz. Şerbetimi 20 dakika kaynattım. Şu kıvamda oldu ve ocağımın altını kapatıyorum. Tatlımız pişti. Güzel oldu maşallah. Şöyle sıcakken çok hafif dokunuşlar yapacağız. Tekrar yapışmıştır çünkü araları. Kolay ayrılması için dilimlerin. Tatlımın ilk sıcaklığı çıktı. Şerbetim de soğudu. Tamamen soğuk değil arkadaşlar. Ilık. Şimdi ikisini birleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyu kıvamda güzel bir şerbet oldu. Tam geliyor bu ölçü. Her zaman yaptığım bir tatlıdır.
Tatlım epeyce soğudu arkadaşlar. Sabaha kadar durduğu zaman şerbetini tamamen çekecek. Ama ben sabaha kadar <laughs> sabredemedim. Bir gece beklemesi gerekiyor aslında. Şöyle çıkartmak istiyorum. Bu şekilde. İç dokusu böyle. Şöyle bir tane daha çıkartıyorum. Bakın çok güzel. Şöyle kesiyorum bir tanesini. Daha şerbetini henüz çekmedi. Çok güzel, kıyır kıyır güzel bir lezzet. Sizin için tadına bakıyorum. Çok lezzetli arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.